Yani olsa hani bunlar hepsini paylaşırım da yok işte.
Yani bir ne işle uğraşıyorsunuz Suat Bey?
Ben gazetedeyim.
Efendim?
Matbaa gazete.
Matbaada.
Matbaada çalışıyor.
Evet.
Gazete matbaasında.
Evet.
Böyle borçlandığınız, para aldığınız, sözünüzü yerine getiremediğiniz, yani insanlar tabii herkes harçla borçla bir takım yaşantısını devam ettiriyor. Borçlanmak ayıp değil. Ama hani böyle aranızda ihtilafat sebebiyet veren bir borcunuz, harcınız oldu mu? Böyle bir tartışma oldu mu? Yani hiç beklemeyebilirsiniz de yine de bir kızgınlıkla en güvendiğin, en yakının dahi bir sinir dediğin şey bir an meselesidir. Kızgınlık dediğiniz hiç beklemediğiniz şey bir an meselesidir. Böyle bir tartışma neticesinde aranızda bir takım durumların cereyan ettiği olaylar oldu mu hiç?
Yok, şimdiye kadar hiç olmadı.
Benim çocuklarım eve haram para getirmez.
Efendim?
Benim çocuklarım eve haram para getirmez.
Haram para değil, ben haram demiyorum.
Ha, öyle bir borcu harcı da yok, bir düşmanımız da yok.
Yani gelir çocuğunuz bir yakınından Ahmet Efendi dostudur, borç alır, ödeyemez.
Hayır, hiç
Aralarında niza çıkar veya bir mal alır, bir şey yapar, evine iki tane koltuk kanepe alır, ödeyemez gününde bir ihtilafa, nizaya sebebiyet verir. Yani her şey, bunda bir haramlık, helallik meselesi yok yani.
öyle bir şeysi yok.
Yok.
Yani hedef alınarak yapılan bir şeymiş gibi geliyor.
Yani böyle bir şey olabilir mi acaba? Onu sormaya çalışıyorum
Evet,
Yani hiç
Suat Bey'den.
öyle bir şey yok.
aklınızdan geçti mi yani öyle bir şey?
Yok, öyle bir şey yok.
Bu arada sizin oturduğunuz mevkiden diyeyim, çok sayıda arayan izleyici var. Orada çok fazla silah sıkıldığını ve aslında herkesin bunları kimin sıktığını bildiğini ama kimsenin konuşmadığını söylüyor. Ama çok fazla, zaten sizin eşiniz de anlatmıştı. Yani ölmeden bir gün evvel de rahmetli kızınız yine bir silah sıkılmıştı. Hatta korktu yanıma geldi diye. Çok sayıda böyle arayan var. Var mıydı Suat Bey sizin öyle rastladığınız? Siz tabii çalışma saatlerinizi bilmiyorum ama
Şimdi ben cumartesi iş yerinde biraz erken çıktım. Yani gene silah sesi gene vardı. Bir el sıktılar. Aradan 10 dakika geçti. Bir el daha sıktılar. Saat 1.30 gibi.
1.30'da.
Yani saat 1, 1.30 gibi.
Gündüz.
Yok.
Öğleden sonra.
Gece, akşam gece
Akşam.
Akşam 1.30'da.
Ben biraz erken çıktım işten.
Gece 1.30 gibi.
Biraz kafam dağıtayım diye.
Dün gece bile yine sıkılıyordu yani.
Gene vardı yani gece.
Peki nedir yani bunun nedeni ne yani?
gece saat 1:30 ne aralarında.
Niye sıkıyorlar? Kim sıkıyor bunları? Siz mahalleli aranızda konuşmuyor musunuz? Yani o kurşunlar sıkıldığı müddetçe birilerine de gelecek.
Şimdi ben o mahallede kimseyi tanımam. Aynı ben söyleme sahip evi otel gibi kullanıyorum gibi. Çıkıyorum, giriyorum yani.
Hayır, böyle olaylar mı var? Düğün dernek mi oluyor? Yani niye insanlar atıyorlar yani?
Olsa da atıyorlar, olmasa da atıyorlar.
Zevkini atıyorlar.
Atıyorlar. Olsa da atıyorlar, olmasa da atıyorlar.
Ben çünkü aslında kimin bu elinde silahla ateş edildiğini o mahallenin bildiğini düşünüyorum da Gülçiçek Hanım, bilmiyorum.
Biliyorlar ama söylemiyorlar.
Koruyorlar değil mi?
Ama ellerini vicdanlarına koysunlar. Bugün bana, yarın onlara. Ama benim çocuğumun kanı yerde kalmasın. Ben onu istiyorum. Ha geri gelecek mi? Gelmeyecek. Ama cezasını çeksin.
Tabii. Bütün mesele o.
Bir babaanne olarak senin de evinin siz nasıl öğrendiniz? Tabii size baba haber vermiyor.
Ben çalışıyorum, ben işteydim. Sadece benim çocuğum anne yetiş, Azrail kurşun geldi dediğini biliyorum artık. Ben hastaneye nasıl geldim bilmiyorum. Yarı ayık, yarı baygın geldim. Biz şunda şöyle duruyorsak inneyle ilacıyla duruyoruz biz.
Ben farkındayım.
Ama çıksın vicdanı olan söylesin.
Sen de mahallene seslen Gülçiçek ablaya.
Söylesin.
Yani mahallene seslen. Sen de yine kaç senedir orada oturuyorsun. Bir insanların bir hakkı vardır.
Ben taşınalı 2 sene oldu. Ben oranın ne olduğunu bilmiyordum.
Kaç sene oldu oradasın?
2 sene oldu biz taşınalı oraya.
Siz de mi 2 sene?
Aynı gün. Evet.
Evet, ben çocuğumu da aldım geldim.
Beraber aynı anda mı taşındınız?
Evet, ikimiz beraber geldik.
Evet.
Daha evvel nerede oturuyordunuz?
Biz Mamak tarafında oturuyorduk.
Mamak'ta oturuyorduk.
Yine yan yana mı? Beraber mi?
Evet, beraber.
Gecekondumuz vardı. Aynı bahçe içinde.
Beraber oturuyordunuz.
Beraber oturuyorduk.
Ben çocuklarım gözümden hiç şey yapmam.
Orası bir yıkıma tabi tutuldu herhalde.
Evet, orada.
Evet. Ondan dolayı beraber taşındınız.
Evet.
Peki, biliyorsunuz Cuma günü bir 16 yaşında bir çocuk annesi vasıtasıyla bize bildiklerini anlatmıştı. Cinayet günü karşıdaki markette bir silah gördüğünü, bunun bir polara sarıldığından bahsetmişti.
Evet.
Ankara Emniyeti Cinayet Büro yetkililerine de gittiler ve aileyle görüştüler, onlar bilgi de verdi. Sadece yayını aramakla kalmadılar. Resmi anlamda bu bildiklerini yani resmiyete de döktüler. O anlamda önem taşıyor. Ve Bilal Bey, yani Polar'ın sahibi olduğu söylenen kişiyle önce konuştuk. Bakın izleyelim.
Şimdi benim Mustafa abim var, akrabam oluyor. Polar'ı benden bir iki günlüğüne istedi. Ben de tamam dedim, verdim. Ondan sonra işte bunlar geçti. Biz aşağıda yemek yiyorduk arkadaşlarımızla. Ben Mustafa abiden biraz çekiniyorum, korkuyorum yani, o beni koruyor falan filan. Ben burada birkaç şey yapıyorum, olaya karışıyorum. Bu da bana kızıyor. Ben de o yüzden çekiniyorum bundan. Ondan sonra işte bu Polar'ı bakkala getirdi, buraya getirdi, bıraktı. Ben de geldim. Abi dedim böyle böyle, yani bu gelmeden önce Mustafa abiden çekindiğim için arkadaşım bana dedi, aha dedi Mustafa geldi dedi, seni dövecekler dedi. Tüfekle falan filan dedi, sana sıkacaklar dedi. Aynen böyle.
Bu hangi arkadaşındı? İsmi neydi?
Mehmet diye bir arkadaşım. Bu arkadaşım bana işte böyle böyle dedi. Bana çok takılıyor, beni sinir etmeye.
Bayılıyor. Geldim bakkala, poları alacaktım. Aldım daha doğrusu. İlker abi bana verdi poları, attı fırlattı. Başlarım sizin polarınızdan dedi. Böyle böyle dedi, hep polar getiriyorsunuz. Abi dedim niye kızıyorsun dedim, tamam dedi, bir daha getirmem dedim. Almam istemem, vermem, bir şey yapmam dedim. Bu kadar yani, olay bundan ibaret. Yani pompalı tüfek falan yok hiç.
Peki sen poları aldığında içinde herhangi bir şey var mıydı?
Evet. Yok, içinde hiçbir şey yoktu. Bilgisayar bölümü vardı. Bilgisayar bölümü dedim, laptop vardı. Onun altında duruyordu polar. Direkt çıkardı verdi yani.
Peki günlerden hangi günde hatırlıyor musun?
Günlerden hangi gündü hatırlamıyorum vallahi.
Saat kaç civarıydı sen polarını gelip aldığında?
Öğle arasında olduğu saat de 12.30 muydu? Öyle bir şey galiba.
Peki bu Mustafa abim dediğin korkuyorum ben ondan dedin. Neden korkuyorsun?
Ya şimdi burada birkaç olaya falan karıştım. Yani bu arkadaşlarım buna söylemiş böyle böyle Bilal hep kavga ediyor falan filan diye. Bu da bana kızıyor kavga etme diye. Ben de...
O gün Mustafa abin senin yanına geldi mi?
Hayır, hiç gelmedi yanıma.
Peki senin yanına gelen abilerin falan oldu mu o gün?
Arkadaşlarım vardı, kimse yoktu.
Siyah bir araçla senin yanına gelip senden bu poları almanı isteyen ya da poları senden isteyen birisi oldu mu?
Hayır, hiç öyle bir şey olmadı. Siyah araç falan gelmedi. Biz yemeğimizi yedik yani öyle. Direkt buraya geldim.
Peki sen o gün poları aldığında arkadaşının yanına gidip ya bu polar da çok kötü kokuyor, içinde pompalı tüfek vardı, tüfeğin kokusu poların içine sızmış diye bir şey söyledin mi?
Hayır, hiç öyle bir şey söylemedim. Direkt geldim. O kadar, ne oldu dedi, sana vurdum falan Mustafa abi. Yok dedim, ona gözükmedim zaten dedim, bu kadar yani.
Peki o gün buralarda hiç kavga falan oldu mu Bilal?
Bilmiyorum, okulda küçük olmuş olabilir, bilmiyorum yani.
Ya okul çıkışında, mahalle arasında.
Fazla yok, bak okul çıkışında falan hiç olmadı.
Peki bu Mustafa abim dediğin şahıs, onun silahı var mı?
Yok canım, silah gerek yok zaten, eli yetiyor.
Peki biraz önce Bilal buraya ilk geldiğimde Polar'ın sahibi bu diye tanıştırdılar. Ben de sana sorduğumda Polar'ın içerisinde silah var mı diye sorduğumda sen de evet vardı dedin. Ama sonra bunu değiştirdin. Hayır, arkadaşım bana şaka yaptı diye söyledin.
Biraz heyecanlandım öyle, bir anda oldu bu olay. Biz bugün düğüne gidecektik, beni çağırdılar. Siz de bir anda sorunca ben böyle bir telaşlandım zaten, korkmaya başladım. O arada ne söylediğimi falan bilmiyorum yani. Şu an arkadaşım zaten, doğrusu bu, arkadaşım bana şaka yaptıydı orada. Doğrusu bu yani, pompalı tüfek falan yok.
Peki bu sana şaka yapan arkadaşın da buralarda mı?
Bilmiyorum burada mı hiç, yani evini bilmiyorum, telefon numarasını bilmiyorum, hiçbir şeyini bilmiyorum yani.
Peki Mustafa abinin kullandığı siyah bir aracı var mı?
Siyah, hayır, siyah araç yok.
Ya da ona ait bir aracı var mı?
Arabası yok ki yani. Yok, hiç görmedim yani. Asker gecesi var işte, asker gecesine bir tane Porsche kiraladım diyordu. Kırmızı bir tane, asker gecesinde kullanacağım diyordu. O yani kendine ait bir arabası yok. O gün özelde kiraladığı araba yok.
Poların içine sarılıp karşı markete bırakıldığı görülen bir silahtan bahsediliyor. Bir pompalı tüfekten bahsediliyor. Şimdi Polar'ın sahibi olan çocuğun ifade de öyle, emniyete verilen ifade de öyle bu çocuk. Şimdi bu çocuk muhabirimize, yani röportajdan da anlıyoruz. Başta diyor ki evet, fakat röportaj yapınca, yani röportaj başlayınca hayır diyor. Ama röportajdan önce evet diyor. Yani kızcağız da soruyor.
Şimdi bakın
Yani tam orayı da aslında alabiliriz.
buradaki sorusuna karşı bizim muhabir arkadaşımızın işte daha evvel evet demiştin. Hayır o zaman heyecanlandım. Heyecanlanma falan değil. İşte o heyecanlandığı için ağzından çıkan kelime bana göre doğrudur.
Ya niye heyecan?
Yani olmayan bir şeyi, yine özür diliyorum sevgili hocam, sizin tahlil ve senteziniz daha çok aydınlatır sizin konunuz. Ben hukuki görüşümle söylüyorum. Bana göre o sorulan soruya gayri ihtiyari verilen cevap içgüdüsel bir doğru ifadeyi, beyanı ortaya koyuyor. Ben bu konuda yine size bırakayım sözü efendim.
Sizinle fikrim efendim.
Teşekkür ederim.
Hazır değil mi orası? Yani şimdi çok güzel bizim kız da sormuş orada yani.
Belki de değiştiriyor.
Evet.
Peki biraz önce Bilal buraya ilk geldiğimde Polar'ın sahibi bu diye tanıştırdılar. Ben de sana sorduğumda Polar'ın içerisinde silah var mı diye sorduğumda sen de evet vardı dedin. Ama sonra bunu değiştirdin. Hayır, arkadaşım bana şaka yaptı diye söyledin.
Biraz heyecanlandım öyle, bir anda oldu bu olay. Biz bugün düğüne gidecektik. Beni çağırdılar. Siz de bir anda sorunca ben böyle bir telaşlandım zaten. Korkmaya başladım. O arada ne söyledim falan bilmiyorum yani. Şu an arkadaşım zaten doğrusu bu. Arkadaşım bana şaka yaptıydı orada. Doğrusu bu.
Hiçbir şaka maka değil.
Hı?
Hiçbir şaka maka neticesinde verilen cevap değil. Emniyet birimlerimiz, Sayın Savcımız bu konuda çok gerekli hassasiyetle yürüyecektir. Bundan kuşku duymuyorum ve de neticenin aydınlanmasına büyük fayda sağlayacaktır bu beyan bana göre.
Çünkü
Şimdi
Evet.
cinayetin işlendiğiyle ilgili konuşuluyor bu.
Evet, aynı günle ilgili.
Yani cinayetin işlendiği gün.
Yani bir tarafa bırakılacak, terk edilecek bir beyan ve ifade değil.
evet. Şimdi iki tane şey var.
Evet.
Bunlardan birincisi çocuğumuzun ölümüne yol açan kurşun tabanca kurşunu mu değil mi?
Adli tıptan gelecek şeyi bekleyeceğiz.
Tabanca kurşunu mu değil mi? Bu anlaşılır.
Evet.
Eğer bu bir tüfek kurşunu ise bu ifade son derece önemli hale gelmeye başlar.
Eğer tabii
Bir de hocam şu var ama.
tüfek,
Tabanca kolay saklanabilen bir şey.
Evet.
Ama pompalı tüfek o kadar kolay saklanabilir bir şey değil. Eğer siz arabanızda bunları bulundurup hani tabancayı ateşleyip sonra anlarsanız eğer birinin canına kıydığınızı, belki tabancayı bir yere koyabilirsiniz ama şöyle düşünebilirler, yani arama yapılır, şu yapılır, bu yapılır, tüfeği saklayalım.
Doğru.
Gerçi çocuklar tüfeği gördüğünü söylüyor. Belki tabanca da poların içindeydi, bilmiyoruz.
Şimdi onu bilmiyoruz. Bir de çocuk bu ifadeleri söylerken Bir anlamda gayri yasa olan bir mesele. Yani bizim olayımızla ilişkisi olmasa da yasal olmayan bir mesele olduğu için bir başka korkudan yalan söylüyor gibi gözüküyor.
He, yani bununla olmasa da tabii doğru söylüyorsunuz hocam, o da doğru. Ama bilmiyorum, aynı gün aynı saatler açıkçası benim için dikkat çekicidir.
Tabii tabanca kurşunu mu, tabanca kurşunu mu, tüfek kurşunu mu, bunun açığa çıkması lazım.
Yani arada da 100 metre mesafe var yani.
Peki Suat Bey, duydunuz mu çocuğun rahmetli evladınızın?
Onu tabii soruşturmanın gizliliği için şey yapmıyorlar.
Hayır yani tamam, belli değil henüz.
Hı? Evet. Evet, onu özellikle konuşmuyoruz.
Peki.
Ara verelim. Şimdi bunlar 23 Mart'ta Düzce'den kaybolmuşlar ama evine de bir not bırakmış kızın.
Köye gidiyorum diye bir not bırakmış.
Yani evli mi senin kızın?
Evli. Bir senedir Düzce'de kalıyorlardı. Düzce'den gayrı ne olduklarını bilmiyor. Biz